Meral garip birine benziyor. Bana hiç güven vermiyor. Yılmaz'ı neden yönetim kuruluna soktu hiç anlamadım.
Ben de anlamadım. Ama bildiğim bir şey var, onunla işbirliği yapmak zorundayız.
Haklısın. En azından elindeki hisseleri alana kadar.
Ömer Bey, Yılmaz Bey benden bazı şeyler istedi. Sizin de haberiniz olsun diye düşündüm.
Neymiş bunlar?
Şirketin mali raporlarını ve iş bağlantılarını görmek istiyor.
Şimdi ona gösteririm.
Murat! Bıraksalar ben de onu bir kaşık suda boğarım. Ama şimdi öfkeyle kalkarsak zararla otururuz. Geç şuraya otur. Soğukkanlı olmalıyız. Tamam mı? Siz şimdi bana şu Yılmaz Bey'in istediği evrakları getirin bakalım.
Peki efendim.
Olanlara inanamıyorum. Ne kadar çabuk gün verdiler.
Şimdi hemen bir ev bulmalıyız. Sevebileceğimiz bir ev. İçini istediğin gibi döşersin.
İstediğimiz gibi.
Sen ne istersen kabulüm.
Ben mahalleden ayrılmak istemiyorum Salih.
Ben de. O zaman mahallede ev arıyoruz. Hadi.
Bunları istemişsin.
Sana zahmet oldu, sekreter getirebilirdi.
Sen komik olduğunu mu sanıyorsun? Buraya kadar gelip yerleşmen seni çok eğlendirmiş olmalı. Ama sen oturduğun o koltuğa fazla güvenme.
Göreceğiz. Sana tavsiyem beni görmeye bir an önce alışman. Çünkü ben de artık bu işin bir parçasıyım.
Şimdilik. Bu geçici bir durum. Çok yakında buradan gideceksin.
Hoş geldin.
Nasılsın Handan?
İyiyim. Seni çok iyi gördüm.
Ben iyiyim de sana çok canım sıkılıyor Handan.
Boş ver. Hadi gel çay içelim.
Olur.
Ne olacak şimdi Handan? Ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Bundan sonrası için bir karar vermem lazım.
İyi de niye kocanla tekrar konuşmayı denemiyorsun anlamıyorum.
Bana inanmıyor Tarık. Ne o ne de oğlum. Hakkımda karar vermişler bir kere. İkisine de çok kırgınım. Erol bunca yıllık karısına inanmıyor. Oğlum da yıllardır annesine başka bir gözle bakıyor.
Ben konuşayım ister misin?
Ne diyeceksin ki? Biz çok iyi arkadaşız. Kim inanır ki sana bu saatten sonra?
Ama gerçek bu. Herkes bunu bilmeli.
Öyle de bir zamanlar çıkmıştık ya. Tek hatamız bu Tarık.
<laughs> İkimiz de neredeyse çocuktuk.
Ama bu olaya tarih düşüldü bir kere. Ne yapsam bir zamanlar çıkmıştık. Bunu kimse unutmaz.
Kimse bize inanmayacak mı yani?
Öyle.
Sana söylemem gereken bir şey var Handan. İstanbul'dan gidiyorum.
Gidiyor musun? Nereye?
Fethiye'ye yerleşmeye karar verdim. Biliyorsun orada babadan kalma bir ev var.
Nereden çıktı şimdi bu birdenbire?
Bir zamandır düşünüyordum zaten. Bu olaydan sonra da... Kardeşim de benimle geliyor. Orada bir kitapçı dükkanı açacağız.
Sen her şeyi ayarlamışsın.
Aslında sana vedaya geldim.
En iyi arkadaşımı kaybediyorum desene. Seni çok özleyeceğim.
Ben de. Hem niye beni kaybedesin ki? Hem ne zaman istersen.
Ararım biliyorum. Belki arada misafirliğe de gelirim size.
Çok seviniriz. Ha, unutmadan Sevim de selam söyledi.
Sen de ona söyle.
Aklım sende kalacak.
Hadi git artık. İyi yolculuklar. Sen ne zamandır buradasın?
Yeterince uzun zamandır buradayım anne.
Nasıl buldunuz Filiz Hanım? Bu bitti.
Buradan bir santim mi alacaktık?
Evet, biraz topla şuradan.
Tamam.
Tamam.
Alt kısmı biraz bol mu? Ayşe bir baksana. Ne diyorsun?
Oldu.
Kenarlardan alalım bence. Biraz potluk var.
Onun dışında bir sorun yok. Düzeltip üretime yollayabilirsiniz.
Hı hı.
Alo, ne haber Murat?
Şu yakayı da düzeltelim.
Hadi sana bir yemek ısmarlayayım.
Yeterli mi?
Çok isterdim ama hala çalışıyoruz.
Evet, yeterli. Fazla aşağıda olmuyor değil mi?
Uzun sürer mi?
Yok yok, arkadan da bir santim aldım.
Öyle görünüyor.
Peki ne yapalım?
Tamam. Evet, şimdi daha iyi oturdu galiba.
Yarın gideriz. Olur mu?
Olur tabii. İyi çalışmalar.
Evet, şurada potluk var. Şunu düzeltelim.
Tamam, sağ ol.
Pizzalar geldi.
Yarın görüşürüz.
Ay.
Hadi biraz mola vermiş oluruz.
Çok acıktım. Evet. Oo.
Anne. Beni affedebilecek misin?
Affetmek mi? Burada tek başıma dolanıp dururken hep seni düşündüm Ömer. Bu yanlış anlamanın hayatındaki etkisini. Asıl ben kendimi nasıl affedeceğim bilemiyorum. Oğlumun sıkıntısını nasıl da anlayamamışım.
Ondan. Tarık'tan da özür dilemem lazımdı ama utandım. Çıkamadım karşısına. Farkında değil ama bana bugün çok değerli bir şey verdi. 20 yıl önceki annemi. Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Seni eve götüreceğim.
Sen git Ömer, ben gelmiyorum.
Neden?
Sen git. Benim burada kalmam daha doğru. En azından şimdilik.
Anladım. Ama bir yere kaybolma, tamam mı?
Tamam, buradayım, merak etme.
Nerede şu çizim, bulamıyorum ya.
Hadi çocuklar. Bu gecelik bu kadar yeter. Herkes evine.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sabah görüşürüz.
Görüşürüz.
Burada ne yapıyorsun sen?
Gördüğün gibi odama yerleşiyorum.
Burası senin odan mı?
Evet.
Kimden izin aldın?
Tabii ki babandan.
İşleri takip etme hakkını kullanıyorsun.
Diğer işten arta kalan zamanımı burada geçireceğim. Yani bu demektir ki sık sık görüşeceğiz.
Ne mutlu bize.
Çıkıyor musun?
Evet. Yılmaz, benden uzak dur.
Neden korkuyorsun Filiz?
Hiçbir şeyden. Sadece yorgunum. Ve bir an önce eve gitmek istiyorum. İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.